Değerli spor severler, BURSA'DA Medya Derya Cup organizasyonunda önemli anlara tanıklık ettiniz. Bugün de 5 Mart 2023 özellikle 16 takımın yarıştığı 2014 grubundan 8 takım, 2012 grubundan da 8 takım, müthiş bir heyecan sizlerle birlikteyiz. Ve organizasyonumuzda onur konuğumuz olarak Bursaspor'umuzun adına teşrif eden özellikle Bursaspor Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyoruz. Sporcu arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Ve şimdi özellikle 2012 yaş grubu sorumlusu sevgili Süleyman Şen hocamızın duygularını almak üzere kendisine bağlanıyoruz. Hocam, organizasyondayız ve bu organizasyon için genel anlamda duygularınız neler?
Evet, öncelikle ülkemizde bir deprem felaketi oldu. Bununla alakalı olarak günün anlam ve önemine binaen depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin, yaralarımıza acil şifalar versin diyoruz. Ülkemizin başı sağ olsun. Bu turnuvada depremzede çocuklarımıza çeşitli hediyelerimiz olacak. Bunu en başında takdim etmiştik. Turnuva genelinde Bursa'da çok önem arz eden bir turnuva. Bursa'da bu tür organizasyonların daha çok olmasını temenni ediyoruz. Bursaspor olarak biz bu turnuvalara destek veriyoruz. Oldukça güzel bir turnuva. Çocuklarımız burada hem eğleniyor, hem öğreniyor, hem gelişiyor. Bu anlamda biz Bursa Medya'ya, siz değerli hocamıza, ekibinize çok teşekkür ediyoruz. Ve sizleri sürekli destekliyoruz bu anlamda. İnşallah bundan sonra bu tür organizasyonların daha çok olmasını, Bursaspor olarak da biz bu organizasyonlara her zaman destek vereceğimizi belirtiyoruz.
Evet sevgili hocam, teşekkür ederiz. Yılmaz Vurul hocamız da ayağının tozuyla geldi. Hemen röportaja davet ediyoruz. Biraz belki kafa kaldırıyor ama biz nezaketen hemen sevgili hocamızı yayına aldık. Evet sevgili dostlar, Yılmaz Burul hocamız da burada. Hocam, siz de ayağınızın tozuyla geldiniz. Hoş geldiniz. Neler söyleyeceksiniz organizasyonla ilgili? Gördüğünüz gibi her taraf altın madalya, çil çil kupalar var. Güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyoruz. Duygularınız?
Hoş bulduk. Ben de şimdi şu an futbol okulunda geliyorum. Maçları merak ettim. Sizi tebrik ederim böyle güzel bir organizasyon için. Gençlere çok güzel bir hizmet yapıyorsunuz. İnşallah bu gençlerin içinden önümüzdeki yıllarda profesyonel takımlarda oynayacak çocuklarımız olacak. Yeniden tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Röportajlarımız devam edecek. Ben sayın kameraman arkadaşımdan kupaları, madalyaları göstermelerini de rica edeceğim. Yakışıklı sporcular da burada kameraya bakıyorlar, el sallıyorlar. Bu anlamlı organizasyonda ben bir kez daha Bursaspor spor camiasına, yeşil beyazlara, timsahlara teşekkür etmeyi borç biliyorum. Bizi izlemeye devam edin. Sporla kalın, hoşça kalın.